Merhabalar.
Merhabalar.
İki gündür el ve yüz okumayla ilgili Doktor Habib Demirel'i Samsun'dan İstanbul'a getirttik.
Demir.
Ve yaklaşık 30 kişilik bir grupla daha önce hiç almadığımız, hiç edinmediğimiz bilgileri alıyoruz.
Evet ve çok heyecanlı bilgiler paylaşıyor hocamız bizlerle.
Evet. Çok ilginç keşiflerde bulunduk. Hem kendimizle ilgili hem birbirimizle ilgili, yani 30 kişinin eli, yüzü hiçbir şey tesadüf değil. Bunu öğrendik. Kaderimizin elimizde ve yüzümüzde gizli olduğunu ve biz doğarken aslında bazı şeylerin belirli bir şekilde
Ellerimize yazılmış olduğunu.
gördük. Ve biraz Habib Bey'i tanıyalım. Daha sonra neler öğretiyor eğitimlerinde, o konuda sizin de fikir sahibi olmanız için böyle kısa bir video çekelim istedik.
Evet.
Teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için.
Rica ederim, estağfurullah.
Hoş geldiniz
Hoş
Hoş
tekrar.
geldiniz.
bulduk. Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok kaliteli ve çok heyecanlı, çok zevkli ve çok iyi odaklanmış bir eğitim grubusunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Yani bu el ve yüz çizgilerini de bu arada görürken gerçekten çok farklı bir şey olduğunu gördük. Yani
Evet.
Evet.
çünkü şimdiye kadar bilinenin çok ötesinde.
Ötesinde bizi de çok heyecanlandırdı bu yüzden.
Ya biz fal gibi zannediyorduk, söylemesi ayıp hocam,
Aa,
Evet, gerçekten.
ne kadar farklı bir ilim olduğunu, bilim olduğunu öğrendik. Siz ne zamandan beri bu çalışmalar içerisindesiniz? Biraz Habib Bey'i
evet,
Evet, önce bir hocamızı
tanıyalım. Çok
evet.
tanıyalım.
Evet, siz kendinizden
background çok...
Evet. Yani ben şöyle söyleyeyim, 6-12 yaş civarında aldığım bir eğitimdi.
bahsedin önce hocam.
Sadece bu bir el ve yüz çizgileri değil tabii. Hipnoz, telepati, telekinezi, bu türden alınan bir eğitimdi. O eğitimleri daha sonra tabii biz aktive ettik. O aktive edilen eğitimleri zaman zaman üniversitede tıp fakültesinde okurken zaten o tıp fakültesindeyken hipnozla ilgili bana üniversitede hipnozcu çocuk derlerdi.
Hı hı.
Siz doktorsunuz aynı zamanda değil mi?
Tabii. Tabii. Tabii tıp fakültesini bitirdim. İşte ondan sonra da daha sonra Samsun'a mecbur hizmetle ilgili gittik. Orada evlendik ve Samsun'da Sağlık Müdürlüğü, Samsun SSK Bölge Hastanesi Başhekimliği, Samsun Devlet Hastanesi Gazi Hastanesi Başhekimliği, Bafra SSK Başhekimliği ve Ruh Sağlığı Hastanesi'nde 7 yıl başhekim yardımcılığı yaptım. Bu dönem içerisinde tabii bu bilgilerin hepsini pekiştirdim.
Pekiştirme.
Çünkü 25 bine yakın analiz yaptım. Ve o analizlerde de gerçekten bu bilgilerle ilgili yere basan bilgileri oluşturduk. Ve bu bilgilerin üzerine de tabii ben hep diyorum oval yüzler, özellikle de kaşın altında yüksek bir kemik varsa, evet,
Oval yüz derken yüzün belli biçimleri var. Kare, yuvarlak, oval. Biz şu an onu test ediyoruz. Kim hangi yüze sahip ve o yüze ait profilleri de hocamız bize çok güzel aktarıyor. Kendisi de oval yüz derken kendi yüzünün şekli oval olduğu için o şekilde.
evet, evet, evet.
Hiç bilmeyenler olabilir hocam bu konuları.
Bunlar tabii tabii tabii. Bu böylelikle buluşçu durumlarını öğrendik. Yani ruh sağlığında mesela işte katil elleri gördük. Böylelikle çünkü oradaki adli hastalar da geldiği için onun haricinde takıntılı insanların fizyonomisini gördük.
Yani benim aslında bu hekimlik sürecim de bu bilgilerimi, eski bilgilerimi hem sağlamasını yapmayı, çünkü hastalık alanında, takıntılı alanda bir de insan dinamikleri, davranış dinamikleri üzerinde sağlamasını yaptı ve onun üzerine de %100 bilgiler oluşturdu. Ve böylelikle size anlattığım bu bilgilerin %85 ile %100 arasında denenmiş bilgiler. Ve bu arada hep şunu söylüyorum. Ben öğrencilerimle de eğitimde, yani bu eğitimi evlenmeden önce alsaydınız bu eşinizi seçer miydiniz?
Aa, evet, biz ona yandık zaten.
Ya da gerçekten <laughs> yani şunu söyleyeyim, ya da Ahmet Bey seçer miydi?
Seçerdim.
Çünkü şöyle söylüyorum.
O konuya girmeyin. <laughs> Tamamlıyoruz birbirimizi.
Ya şöyle bekarlar için şunu söylüyorum ama, yani eşi seçerken gerçekten insan hayatında kırılma noktası bir meslek.
Bilinçli olmak lazım.
Evet.
İkincisi evlilik değil mi?
Evet, evet.
Üçüncüsü çocuk. Çocuk da olunca anne oluyorsun artık.
Evet. Doğru.
Yani şimdi biz mesleğimizi seçerken çok önemli ve mesleği seçtikten sonra da ev huzuru da cennet değil mi yani?
Evet.
Siz o zaman evde
Doğru.
Kesinlikle.
huzurluysanız, mutluysanız dışarı çıktığınızda şen şakraksınız, hedefinize doğru gidiyorsunuz.
Hı hı.
Onun için burada size anlattığımda eş tipleri var. Ben tabii bunu hani şu eşi öyle değil.
Hı hı.
Yani ama onun önceden olsaydı kendine göre daha farklı eş seçebilirdin. Siz mesela şu an biraz daha uyumlu olan bir eşsiniz.
Evet.
Niye?
Evet, bir araya.
Oval kare. Şimdi birbiriyle.
Evet, ha.
Ama siz oval olarak dikdörtgen biriyle evlenseydiniz sürekli başınıza tokmak gibi gelecekti lider.
Problem.
Evet.
Ondan sonra görürdüm ben sizi.
Evet.
Evet, evet.
Yani
Ve evet, bu bir de sadece eş seçimiyle ilgili de değil.
Aramızda bu var.
Bir iş yapıyorsunuz, işe eleman alırken ya da bir elemana hangi görevi vereceğinizle ilgili ya da iş ortaklığı yaparken o kadar önemli püf noktalar söylüyor ki mesela hani eldeki çizgiye göre hani o kişi hani istikrarlı davranamaz. Hani ona bir iş emanet edemezsiniz. Ya da el çizgisine göre diyor ki hani bu adama bu görevi verin, hani dava edinir, sonuna kadar götürür. O kadar hani değerli bilgiler ki bunlar.
tabii yani biz söyledik burada, yani işaret parmağı orta parmak. Dedik ki orta parmağı kırık olan kişilerle aman ha aman.
İş ortaklığı yapılmaz.
Ha yani
Neden? Neden? Hemen bir bakın. Neden?
evet, yani çünkü niye? Bunun doğru kararları yok. Bu sınırları zorlayacak. Bu her bulunduğu yerde hele kırıksa bu ne yapacak? Sürekli kader noktası içerisinde dengesiz davranışlarda bulunacak. Sorumluluğunu hiç kendi üzerinden yürütmeyecek.
Hı hı.
Sağduyulu davranmayacak.
İyice.
Ya başına sürekli iş açacak. Ha bu senin çocuğun olursa mecburen sen buna katlanacaksın ama bir takım dinamikleri göreceksin.
İşe alırken.
Yani ahlaki olarak düzeltmeye çalışacaksın. Davranış olarak düzeltmeye çalışacaksın. Görmüyor muyuz toplumda? Geldi babasını dövdü, babasını öldürdü, annesini öldürdü. Biz katil parmaklardan bahsettik. Yani böyle bir eşi bu öldürülen o kadar insan var. Şimdi hala üniversitede olup da sevgilisini doğru insanlardan seçemeyip kendisini öldürüp de betona gömen insanları görmedik mi? Şimdi bakın benim anlattıklarımla siz bunları gördükten sonra böyle insanları gördüğün zaman hemen saçın üstüne bakıp evet Bu böyle değil.
Evet. Evet, evet.
Bunun tahmini var. Uzak kalacaksınız.
Evet, başının yapısına göre çünkü direkt katil olma potansiyeli yüksek insanları görebiliyoruz.
Dedik.
Aynı zamanda parmakla araya da girmiş oldum ama o kadar çok güzel bilgiler var ki yani bir parmağın şekline göre hani o kişi senin herhangi bir eksik bilgini aldığında sana şantaj yapabilir diye direkt onun tanımını yapabiliyorsun.
Evet ya,
Kendine çok güzel garantiye almış oluyorsun bu bilgilerle.
evet ve sadece hani onlar da değil, yüzdeki gamze sayısına göre hani kişinin çapkınlığı ya da işte asimetrik yüzündeki asimetrik bölgelerin sayısına göre işte neye yatkın olacağı ya da potansiyeli hepsinden bahsediyor.
<laughs> Aldatma potansiyelini görüyorsunuz.
Yani muhteşem bir eğitim ve bu eğitimi gerçekten biz herkese, özellikle <laughs> evlenmemiş daha gençlerimize çok tavsiye ediyoruz.
Ama zenginlikle ilgili de görüyoruz. Şimdi göreceğiz bu zenginlikle ilgili siz hayatınızda hangi dönemlerde kayıp yaşayacaksınız?
Hı hı.
Finansal olarak geldi. Kaç yaşındasınız mesela? 30 yaşındasınız. 37'de bir finansal kaybınız var.
Hı hı.
Orada el çizgilerinden navigasyon olarak onu görürseniz 37 yaş civarında yapacağınız yatırımda kaybediyorsunuz.
Hı.
Onun için geldiğiniz zaman 37 yaşında o düşünce yapınız neyse onu yapmayacaksınız.
Hı.
Ve bunu ben diyorum, size de anlattım. Amcası oğluyla beraber bir şirket kurmuşlardı. Korona öncesi ben ona söylemiştim. O yaşla ilgili dedim senin kaybın var. Amcasının oğlu sürekli tabii korona çıkacağını bilmiyor.
Hı hı.
Ben de o yaş itibariyle söylediğim için yani şöyle diyor, amca oğlum sürekli istiyor, biz de etüt ettik.
Uyar.
Ar-Ge'de yaptık, olmalı ama siz söylediğiniz için hep tereddütte kaldım diyor. En sonunda beni aradı. Ben dedim ki ya benim gördüğüm şey o. Kalktı yeniden Samsun'a geldi. Çünkü zengin bir insan, uçağa atlayıp geldi. Geldi, bir yeniden baktı, değişmemiş dedi.
Ha.
Gittiğinde amca oğlu çok ısrar edince değil mi sen öbür amca oğluyla yap.
Ha.
Kendi hissesini ona vermişler.
Vermiş.
6 ay sonra beni aradı, dedi ki şirket battı hocam.
Ya.
Yani böyle dedim ki bari niye amca oğluna verdin onu bak. Dedi ki onlar istiyorlardı hocam, yani yapılacak bir şey yok.
Ona engel olamaz ki.
Evet, evet.
Tabi.
Kendisi biliyor. Kendisi
Evet.
Tabi.
ona göre önlemini alıyor.
Tabi.
Peki hocam bu kader değiştirme değil mi?
Evet.
Yani kadere engel olmuş olmuyor muyuz? Bunun
Yani bu sadaka gibi düşünün. İşte diyorum ya, Peygamber Efendimiz'e Cebrail geldi, dedi ki şu genç ölecek.
Hı hı.
Genç ertesi gün ölmedi, Peygamber Efendimiz gördü niye ölmedi diye.
Evet.
Sorduğu zaman dedi ki ben o gece yeni evlenmiştim, ilk gecemde kapı çalındı. O ilk gece kimse gitmez. Bakın evlenmiş eşiyle beraber. Niye insin kapıya? Kim zili açacak?
Evet.
Biz şimdi düşünün ya, o zaman kapıya çalmıyor.
Evet.
Ama gitti, kapıda bir baktı ki birileri yemek istiyor, fakir. O insana verdi. İkinci kez verdi. Yani bu büyük bir gayret. İşte kaderi değişti. Ertesi gün kalkıyor, yastığın altında bir yılan ölmüş.
Ölmüş.
Yani ya da tabii Kur'an-ı Kerim'de işte Yunus kavmine helak emri veriliyor.
Verdiği o sadakayla aslında kaderini değiştiriyor.
Kur'an-ı Kerim'de helak emri verilen hiçbir emir yerinden ertelenmemiş. Ama Allah Yunus kavminde erteliyor, geri çekiyor.
Her şey olabilir.
Niye? Tabii. Yani bu kaderin bilinmesiyle sebebi değiştirdiğiniz an Değişir.
Değişiyor. Peki o zaman herkesin aklında en merak edilen soru, bu durumda bizim el çizgilerimiz de değişiyor mu?
Değişiyor. Bakın ben size ilk gün bir şey anlattım.
Yani ben biliyorum, işte izleyenler de bilsin diye.
Ha, evet, evet.
Evet.
Ne dedik? Aslında her ismin bir esması var ama terkibi var, metaforu var.
Hı hı.
Ben böyle eli gerçekten üniversiteyi bitirmiş, başarılı olması gerekirken olamıyor. Ya da iş kadını ya da ev kadını başarılı olması gerekirken bazı şeyleri var, doneleri olmuyor. Olmayınca bu sefer ne yapıyoruz? Üniversiteyi bitirmiş, sınava giriyor, kazanamıyor. Ya onun isim terkibini değiştiriyor.
Hmm.
Niye?
İsmini değiştirmiyor yani.
Çünkü metaforla bağlı olarak o isim onda ağırlık yapıyor. Ben örnek verdim.
Hı hı.
Şimdi örnek veriyorum. Hazreti Fatıma, yani Fatma ismi veriliyor. Ya Hazreti Fatma'yı tamamlayan terkip Hazreti Ali. Siz kızınıza Fatma ismini verdiğim zaman Hazreti Ali gibi bir terkiple tamamlanacaksa doğru.
Hmm. Tamam.
Ama öyle bir terkiple tamamlanamıyorsa tabii.
Değilse ona bir ağırlık mı yüklemiş oluyor?
Bu sefer ne yapıyor? O Hazreti Fatma'nın özelliğiyle %40 enerjisini şey yapıyor. Enerjisini oluşturuyor.
Tamam.
Enerjisini oluşturuyor. Böylelikle ben hani şunu söylemek istiyorum. Bazı isimlerle ilgili. Yani kişinin ismi mesela Nergis.
Hı hı.
Yani anlamı ne? Anlamı kendini öldüren bitki. Ama şu şey var. Hani Nergis isminde de bir insan var.
Hı
Kraliçe ama kendisine zarar veriyor. Ama alımlı biri ya da bitki olarak düşünün.
hı.
Bu isim verildi. Bu isim verilirse o kişi metaforik olarak enerjisini her zaman ne için kullanmak istiyor? Kendine zarar vermeme. Çünkü o metafor var onda. Bir de bunun esma terkibi var.
Ha, tamam.
Esma ne? Her Allah bir ruhu yaratırken bir esması var. Ama biz esmayı hani hepsi tifir hesabıyla ben bulmuyorum. Başka bir teknikle buluyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Böylelikle o kişinin ismini değiştireceksin. Mesela değişmiyorsa eğer bir eldeki sürekli aynı çizgiler, o zaman mesela bunu değiştiriyorsun.
Hı hı.
Bir de farklı kullandığım bir vagus uyarıcı tekniğim var. Onunla beraber bu ismi sürekli ona tekrarlıyorum. Yeni ismi beynin öğrenmesini sağlıyor.
Aa. Aa, bu tekniklerden bahsettiğiniz bir modül var mı?
Ha, yani
<laughs>
Ona sonra geçelim ya.
Evet.
bunlar bitince 1, 2 bitince 3 bitince onlardan sonra geleceğiz.
Engin.
Çünkü böylelikle beynin de o ismi, o eski ismi bitirmesi lazım.
Lazım.
Böylelikle bu ismi yeni aldığı zaman o isimle beraber bakın enerjisini artık o isme kullanmayacak. Ben böyle yapmamalıyım.
Hı hı.
%100 enerjisini işe verecek. Bu bir.
Süper. Hı hı.
İkincisi demin dediğim gibi sadaka dedik. Sadakada da en önemli şey dedik ki yeni bebeği olan çocuklar. Çünkü o bebekler Allah'tan yeni gelmiş, ruhlar üflenmiş.
Hı hı.
Onlar dedi.
Üçüncüsü bir de elde oynanan farklı bir teknik var. Onu da çok iyi çizgileri bildiğiniz zaman yapıyorsunuz. Böylelikle aslında biz kader noktasında da Allah'ın verdiği bu bilgilerle beraber yönlendirmeye çalışıyoruz.
Yöntemlerle. Evet. Evet, harika.
Diyoruz işte mesela salı gecesi dikkat edin, cumartesi gecesi dikkat edin. Onları da birazdan bahsedeceğim.
Evet. Hı hı.
Ama ben size şunu söyleyeyim. Gerçekten bu eğitime gelmeden önce böyle bir eğitim olabileceğini düşündünüz mü?
Ay kesinlikle yani
Hiç yani bizi sağ olsun Gülden Kılınç var. Annem denetimde takip edenler biliyor. O bahsetti ve tamam dedik, yani sen bir eğitim bulduysan zaten o faydalıdır ve <laughs> atladık ve şimdi kendisine böyle sürekli teşekkür ediyoruz.
teşekkür ediyorum.
İyi ki yani bizi böyle bir şeyle tanıştırmışsın diye hocama da çok teşekkür ediyoruz.
Bir nokta daha var mesela benim çok dikkatimi çekmişti. Öldükten sonra el çizgilerimiz otomatikman kayboluyormuş ve bunu zaten hani doktorlar biliyorlarmış.
Evet. Evet. Şöyle söyleyeyim.
Değişiyor mu? Ne kadar sıklıkla değişiyor el çizgilerimiz?
Şimdi el çizgilerimiz aslında normalde evet berattan berate, yani mutlaka bir yılda bir değiştirme imkanımız var.
Mesela Berat Gecesi'nde mi? Hı hı.
Yani biz o geceyi kaçırmamalıyız. Bir de tabii berat gecesi çok önemli.
Berat
Berat gecesi.
Diğer gecelerde yani şundan dolayı tabii o gecelerle ilgili gezegenlerin değişimi var. Allah onları biliyor ve söylemiş. Ha, yani yok öyle oluyor. Ya her şeyin kendine göre bir sebebi var, sonucu var.
Biraz bir düzeni var. Hı hı.
Şimdi biz burada ölen kişilerde de dolaşım durduğu için ruh alındıktan sonra kan deveranı yok. Ondan sonra el gittikçe dümdüz hale geliyor.
dümdüz oluyor.
Ama burada özel bir şey var tabii. Bunu da çok söylemiyoruz. Kader noktası itibariyle kişinin eğer kader noktası itibariyle hayat ömrünü yaklaşık hesaplarsak o döneme girerken kişiyle ilgili mesela trafik kazası geçirdi. Geçirmeden önce 6 ay 1 sene önce o belirti veriyor. O bir yıl tabii çizgilerden de yüzden de biz görüyoruz.
Ha, o gene çizgilerden. Hmm.
Bir kişi bana dediği zaman, resimlerini getirdiği zaman ben onun son bir yıl içerisinde bu değişimini görebiliyorum. Ama bu tabii çok özel bir çalışma.
Hı hı.
Bu özel bir çalışmanın içerisinde de demin hani ölümüne doğru yaklaşmayla ilgili zaman zaman ben kendim de tabii biliyorum ama aynaya da bakıyorum. Bir takım değişiklikler olmuş mu diye. Ya böyle.
Bu kadar bilmek de insanı strese sokmuyor mu hocam?
Yani bazen de şunu söyleyeyim. Yani bilmek, ben şimdi size anlatırken ya şu parmağın dışarıdan baktığınızda bir insanı hemen tanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani sadece şöyle bakın, yalancı mı, dolancı mı, güvenilir mi, güvenilmez mi?
Evet, artık tanıyabiliyoruz.
Ya şu parmak ya.
Bundan sonra ellerimizi kapatıyoruz.
Şu, ya tabii
Evet.
<laughs> Dizlerimizi kapatıyoruz.
şu parmak diyorum, benimki de tam dümdüz değil ama şöyle tam dümdüz olan kişi güvenilir. Dışarıdan bakın şu parmak bir tarafa yalpa yapmamışsa.
Yapıyor mu
Çünkü
Gurur da sunar.
hocam?
Sizinki düz gerçekten, kutluyorum. Sizinki de düz. Yani böylelikle şu olay, yani burada biz şehadette de namazda da bunu kaldırıyoruz. Bu inançla ilgili. Yani ruhsal anlamdaki dönüşümü de inancı da belirliyor.
Hı hı.
Böylelikle aynı zamanda ne? Kariyeri belirliyor, sorumluluğu belirliyor, sonucu belirliyor. Aslında bu elle hangi kariyer yapmanız konusunda bile bilgiler var. Ben size içeride bir çocuğun gelecekle ilgili olarak neyinden bahsettim?
Hı
Fiziksel Mars'ta. Dedim ki fiziksel Mars'ı etkin olursa işte astronot olabilir, maceracı olabilir, aksiyon filmleri çekebilir, belgeselci olabilir.
hı.
Demin dediğim gibi özel harpçı olabilir, polis olabilir, özel hareketçi olabilir. Aslında biz elde yarın ileride göreceksiniz, mesleklerini istersek böyle tak diye görebiliyoruz.
Görebiliyorum.
Ama bunları tabii 3-4 yaşında, 5 yaşında özel meslek için bakılır.
Hı hı.
Ama onun haricinde çocuklarda 10, 11, 12'de bakmak lazım.
O yaşlardan sonra. Hı hı.
Tabii, evet.
Size en çok hangi sorular geliyor hocam? Bekarlar çok <laughs> hocaya sorular soruyormuş.
Ya
Ne zaman evlenip de zengin olacağızla ilgili.
evet.
Çünkü o bile görülebiliyor.
Evet, yani evlenme yaşını çok soran var. Evleneceği insanlar şimdi evleneceği kıza ya da erkeğe göre bağlamış.
Evet. Kaç evlilik?
O zengin mi hocam diyor.
Ha.
<laughs> Tamam mı? Onu söylüyorlar.
<laughs> Kaç evlilik olacağını soruyorlar herhalde.
Kaç evliliği ilk başta sormuyorlar. Çünkü onun kafasında zengin olacak biriyle evlenecek ya, iş öyle götürecek.
Ha, önce evleneceğiz.
Ama evli olanlar zaman zaman bakarken hocam boşanma var mı diyorlar. Çünkü bekar daha evlenmemiş ki boşanmayı sorsun. Ama evli olanlarda hocam boşanma var mı? Belki bir tedirginliği var onunla ilgili.
Hı hı.
Bir de aldatıyor mu beni diye.
Hmm.
Benim en çok zorlandığım sorulardan biri o.
Bunu görüyorsunuz
Ya,
Evet dese ne olacak yani?
ama söylemiyorsunuz değil mi?
ya bunu görüyoruz.
Aldatılıyorsun demek.
Şimdi nasıl söyleyeceğim?
Söylenmiyor.
Yani ben sadece zaman zaman diyorum ki işte dikkat et. Bazen de yok öyle demiyorum
Her erkek yapar.
Tabii tabii tabii.
da ama yani aslında her erkek yapmamalı yani.
Yok.
Tabii.
Evet, onun düşünceleriyle siz
<laughs>
İktar, iktar.
benimki farklı arkadaşlar biliyorsunuz.
Evet, evet. Ben gülerim diye.
Yok şimdi şöyle zaman zaman bu sefer inanmıyorlar, bir bakıyorum eşlerini analize getiriyor.
Aa.
Hocam bak bir şey var mı diye. Şimdi ben ya zaten işten kaçmışım.
İyi göremedin hocam, bir daha bak
Tabi
Gece
falan.
bakıyorum.
uyurken eşinin elinin fotoğrafını çekip hocaya hatalar varmış.
Şimdi ben bakıyorum var.
Eldivenle uyuyacak artık erkekler.
Ne diyeceğim? Sizce ne dersiniz?
Söylenmez. Yok, söylenmez.
Yani söylenir mi bilmiyorum.
Ay evet yani hani o sorumluluğu kimse almak istemez herhalde.
Evet.
Yani ben olsam sadece olumlu şeyleri görüp söylemek
Yani
Evet, evet.
isterim.
Ya da herhangi bir aksiyon alıp olumsuz bir durumu değiştirebileceği bir durum varsa onu söylemekte fayda var.
Olumsuzları hiç bilmem, ilerlemem.
evet ama bu geliyorlar işte diyorlar ki bize rahat rahat söyleyebilirsin. Ben her şeye hazırım.
Evet. <laughs> Evet.
Hastalıkla ilgili her şeye hazırım. Sonra söyleyince bir bakıyorum her gece telefonla hocam gerçek miydi?
Depresyona giriyor. Gerçekten.
Gerçek değil diyorum bu sefer tabii öylelikle.
<laughs> Seni denedim.
Yok diyor sen öyle dedin. O zaman bana niye attın diyor. Hocam gerçekten mi gerçek miydi diyor.
Ay,
Yani gerçekten
Evet.
evet zor.
insanın ruhsal durumu farklı.
Evet.
Ona da dikkat ediyoruz.
Evet. Evet.
Ama demin dediğim gibi özellikle de şimdi Büyük şehirlerde biraz da geç evlenme var. Onu da soruyorlar. Kaç yaşında geliyorlar tabii.
Evet. Şu an en meraklı olan konular.
Evet.
Hocam eğitimlerinizden bahsedelim biraz.
Evet.
3 kur, hatta 4.
Üç kur.
kur da var ama hocam herkes de kabul etmiyormuş 4.
Evet.
kura.
Evet.
Biraz neler öğrenecek bu eğitimlere katılanlar, onlardan bahsedelim. Biz birkaç paylaşmıştık hikaye.
Evet. Evet.
Şu an DM'den sizi
Bayağı bir talep oldu.
Evet.
dürtüyorlardır
Evet, bir
Evet.
online da yapın diye.
Evet.
sonraki eğitim Ankara'da.
Yani Ankara'da.
Onu söyleyebiliriz.
Ankara'da 24-25 Ekim'de gelecek hafta sonu aslında Ankara'da ben eğitim açmıyordum.
Hı hı.
Orada öğrencilerim olduğu için 3. kurdan çok ısrarla söyledikleri için açtım.
Hı hı.
Bir de Ankara'da çok ısrarlı bir geri dönüş oluyordu ama Ankara'da şöyle bir şey var. İstanbul hızlı bir şekilde hemen doluyor. Ankara'ya açsam bile sanki Ankaralılar bürokrat kenti yavaş yavaş.
Biraz daha. Evet.
Ama bu seferlik açıyorum bunu 1, 2, 3 diye bitireceğim. Ha ondan sonra açar mıyım zannetmiyorum.
Hı.
Evet.
Yani onun için isteyenler,
Online yapın hocam.
Evet, online'da katılabiliyorlarmış galiba.
Online. Yurt dışından da çok takipçilerimiz var.
yani online'la ilgili olarak da aslında biz hep online yaptık.
Hı hı.
Tabii yaptık. Fakat ben yaklaşık 1,5 aydır yapmıyorum. Yoksa ben online yaptım.
Çok güzel.
Yaptım ama bunun üzerine herhalde bu bir ay içerisinde yeniden bir online açacağız.
Evet, şu an bizi takip edenlerden bir online'a talep var çünkü.
Yani
Onları yönlendiriyoruz size.
varsa onlar için tamam.
Şanslısınız. Neler öğrenecekler?
Evet.
Biraz onlardan bahsedelim.
Yani
İçeriği neden 3 kurdan oluşuyor? Her birinde aynı mı? Böyle bir kısa içerik bilgisi.
şimdi hepsi aynı değil. Zaten bunları Lego'nun parçaları gibi düşünün.
Evet. Evet.
Tek tek parça halinde getiriyorsunuz. Bir de en önemli özellik şurada, benim özelliğim şu. Ben el ve yüz çizgilerini incelerken tek doneyle karar vermiyorum. Birçok yerde bilgileri yeterli olmadığı için adam bir şey söylüyor. Diyor ki bu boşanma bitti. Ya boşandın ya boşandın. Ben en azından boşanmayla ilgili ya da evlilikle ilgili en azından 5 yere bakıyorum. Çünkü niye?
Hı hı.
Ya bunlar birbirlerini ya sağlamalısın mutlaka yapmalı.
Hı hı.
Yani yoksa bir yere baktık bu kadar önemli bir konuya karar verdin değil. Şimdi bir de bu bir dil, bu bir bilim, bu bir çalışma alanı.
Doğru. Evet.
Hemen bir seferde öğrenmiyorsunuz. Ne kadar bilgi aldın? Ben size sorayım. Yani bundan daha hızlı verilebilecek bir şey var mı?
Yok, mümkün değil.
Ama bu ayrıntıyla şunu görüyorsunuz. Yani hiçbir yerde, Türkiye'de bırakın dünyada bile bir ele baktığınız zaman bu kadar net size bilgi verebilecek kimse yok.
Yok. Hı hı.
Çünkü niye? Bu benim çocuklukta aldığım eğitimin üzerine katılan bilgiler.
Evet.
Ha bunlar düşünün.
Bir de çok deneyim var hocam.
57 yaşındayım.
Kaç bin tane hasta bakmış yani o
Tabii.
Evet.
psikiyatrik hastalıkları olan
25.000 analiz yaptım dedi.
Evet.
hastalardan suç profillerini ortaya
Hı hı. Evet.
Tabii.
çıkarmak bile ayrı bir deneyim gerekiyor, tabii.
Aynı. Suç profillerinden de bahsediyorum. Düşünün 57 yaşındayım. 7 yaş 50 sene bu işi deneyimleyerek ve hekim olarak ve demin üniversitede de bununla ilgili bir çalışan olarak bütün bilgileri koydum. Ve aslında ben size 50 yıllık birikimimi anlatıyorum.
Evet.
Anlatıyorsunuz. Evet.
Yani ha, ve
O yüzden 2 güne ne kadar bilgi sıkıştırılabilirse temel düzeyden başlayıp işte yüzün şekli, temel çizgiler,
Yetmiyor.
Elin şekli, elin bilgisi.
Elin şekli, gözler, parmaklar, yüzün işte bölümleri. İlk modülde bunları, bir sonrakinde gitgide daha derinleşerek daha detaylara. Çünkü hiç kimse eline o kadar dikkat etmediği için baktığınız zaman fark ediyorsunuz ne kadar çok detay olduğunu. Her bir modülde biraz daha derinine giriyor ve üçüncü modülde de söylediği katılan her bir öğrenci tam bir analiz yapmış oluyor. Dördüncü modülü daha hiç kimseye açmamış herhalde.
Evet, açma.
<laughs> Evet, onu özel bir şekilde seçecek öğrencilerle hocamız.
Yani dördüncü bölüm şöyle bir şey. Yani dünyada da belki demin dediğim gibi bir iki kişinin bildiği diye söylüyorum. Hani şey olmasın çünkü özel bir bilgi.
Hı hı.
Karşıdaki insanın eline baktığınız zaman gerçekten net olarak ne olduğunu görebileceğiniz bazı şeyler var.
Evet, yani kişinin bütün mahrem bilgilerine elden ve yüzden ulaşmak mümkün diyor hocamız ve o kadar mahrem bilgiyi de herkesin bilmesi doğru değil diyor.
Şimdi, tabii, evet, tabii, evet,
O yüzden dördüncü modül biraz özel bir modülmüş.
evet, evet,
Hocam da bu bilgiye sahip dünyadaki sayılı 2-3
Evet,
evet,
kişiden biri.
dünyada nasıl işliyor bu sistem?
evet.
Var mı öyle çok altyapısı?
Evet, evet, evet. Ya şöyle söyleyelim, yani bu bizde hani Avrupa'da biraz daha profil uzmanlığı diye gidiyor.
Hangi ülke ya da?
Yani özellikle profil uzmanlığı özellikle istihbarat örgütlerinde dikkat edin, filmleri seyrettiğin zaman özellikle işte o sırada ne yapıyor?
Evet, evet. Hemen bir robotik resimlerden çıkartarlar.
Profil uzmanını çağırır mısın diyor.
Evet.
Ondan sonra diyorlar ki bununla ilgili davranışı ne? Aslında Avrupa'da filmlerde profil uzmanı diye geçiyor. Fizyonomi diye söylüyorlar.
Hı hı.
Türkiye'de ilmi kıyafet, ilmi sima diye geçiyor.
Evet.
Ama burada tabii İbrahim Hakkı Hazretleri'nin tabii Türkiye'de insanların bildiği o. Ama o çevirilerde de bir Arapça kişi çevirdiği için, fizyonomi çevirmediği için yanlış bilgiler çok.
Evet.
Hı.
Aslında İbrahim Hakkı Hazretleri gerçekten doğru bilgileri veriyor ama çeviride hatalar var.
Hı.
O da niye? Çünkü birebir not Arapça şeklinde çevrilmiş.
Evet.
Bundan dolayı ama şu olay var. Yani el çizgileri konusunda da çok fazla hani etkili insan dünyada yok. Yani bundan dolayı el ve yüz olarak beraber yapabilecek insan sayısı, yani ben mesela dünyada bir olduğunu düşünüyorum ama şu da olmasın yani hani yok estağfurullah, yani ben de hem el hem yüz, çünkü birbirinin sağlamasını yapmadığınız müddetçe sadece yüze baktınız.
Çok şanslıyız ya gerçekten. Evet.
Burada yüzü anlatıyorum. İşte %35'te kalacaksın, %40'ta kalacaksın.
Hı hı. Evet, hepsi bir bütün.
Çünkü bir bütün. Elde %50, %60 etken.
Ya saç bile ayrı, saçın renginden kıvırcıklığına, saç telinin inceliğine, kalınlığına bir sürü etken var.
Her biri ayrı bir detay.
Ya bütüncül olaraktan değerlendiriyor aslında hocamız. Yani ele bakıp da şu şöyle olacak demiyor. Bir yandan yüz profiline bakıyor, bir yandan saçına bakıyor, bir yandan beden proporsiyonuna bakıyor. Birçok kriteri bir arada tutuyor. Hani ismine bile bakıyor. Örneğin kendi ismiyle ilgili de çok güzel bir yorumu vardı.
Tabii.
İşte oval yüzler daha çok duygusal olur dedi. Benim ismimi Habib koymuşlar. Yani Habib, Habibi, hani sevgili anlamında. Hani bu kadar duygusal bir isim, bu kadar duygusal bir profille hani onu dengeleyecek hani isim koyulması gerektiğiyle ilgili de güzel bir örnek vermişti.
İşte aynen öyle. Şimdi ben burada hani İsimle ilgili analizi yaparken sadece numerolojik veya ebced veya cifir veyahut da demin dediğim gibi öyle yapılmamasını ondan dolayı diyorum.
Hı hı.
Şimdi bizim kişiliğimiz ne? Parmağımızı attığımızda bu bizim kimliğimiz değil mi?
Evet.
Avucumuzu okuduğumuz zaman biziz değil mi bu?
Evet.
Her yerde devlet sisteminde de parmağımızı attığımız zaman biziz. Diyemeyiz biz değiliz diye.
Evet.
Çünkü böylelikle de gerçekten bizim yüzümüzde de aynı şeyler var. İşte demin oval yüz. Ya zaten bu insanın melankoli dönemleri var. Empatik duygular çok etkin, romantik. Bu kişi gerçekten duygusal, keşkeleri var. Ve demin dediğim gibi belki en fazla sevilme ihtiyacı olanlardan biri.
Evet.
Şimdi bu isme sen Habib diye tabii bir terkiple beraber ya Habib ismi mesela sevgili anlamında, sevgi anlamında.
Daha duygusal. Evet, çok güzel.
Şimdi Peygamber Efendimiz'e niye söylemişler? Onu tamamlayan Allah sevgisi var. Allah aşkı var.
Evet.
Bugün Yunus Emre aşk diye dışarı çıkmış. Tamamlayan bir duygusu var. Yani Allah ona göre Habibim demiş. Tamamlamış. Size verdiği zaman tamamlanması lazım. Yani öyle bir ruhani bir ismin verilmesi uygun değil.
Evet.
Yani biz aynı şeyi işte demin ailemizde de görüyoruz. Yani onun için tek isim vermeyelim bir. İkincisi kişinin karakteri burada.
Hı hı.
Yani dikdörtgen yüzlü bir insan. Gerçekten çok etkin. Dört dörtlük dikdörtgen koydu. İkinci bölgesi çok etkin.
Hı hı.
İkinci bölge şurası.
Onun ismine de siz Süleyman'ı korsanız, Kudret ismini kurarsanız ya da çok güçlü tabii çok,
Hı. Hepten duble etki yapacak. Evet, daha da zor.
Gaddar oluyor ya. Kaçın, kaçın öyle dur.
o zaman ama
Aslında Habib'i öylesine vermek lazım o zaman.
Heh.
<laughs>
şimdi Süleyman, Hazreti Süleyman'ın tabii
Dengelemesi için. Yani şu bölgesi kuvvetli, ön planda olan. Çünkü 3 tane proporsiyon var. Bunları eğitimlerini anlatıyor hocamız.
ya Kadir ismi mesela Abdülkadir Geylani'de bu isim tutuyor.
Hı.
Çünkü niye? Peygamber Efendimiz'in torunlarından biri, Allah'a karşı büyük bir aşkı var. Kadir Kudret'le beraber çok önemli.
Hı hı.
Yani Kadir ismi de var esmi olarak. Ama Kadir ismini siz koydunuz demin dediğim gibi mesela yani kare yüze veya dikdörtgen yüze. Şimdi eğer tabii olmaz.
Sertleştiriyor çünkü. Şimdi onları tam bilmiyorlar ama öğrenecekler eğitimlerimize
Tabii.
Evet.
katılırsa. Çok teşekkür
Hocam çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
ederiz.
Estağfurullah.
Öğle aranızı bize ayırdınız.
Ben teşekkür ettim.
Evet,
Sağ olun.
Biz
çok sağ olun.
Rica ederim.
bizi takip edenlerin de bu konuya ne kadar ilgisi olduğunu fark ettik ve sizden bir canlı yayın sözü almak istiyoruz.
Tamam. Sağ olun.
Olursa.
Tamam, yapalım canlı yayın.
Bu arada Instagram hesabı Yüzdeki Gizem
Tamam.
Evet.
olaraktan iletişime geçebilirsiniz.
Evet, takip edebilirsiniz. Eğitim duyurularını da oradan paylaşıyor. Duyuru çıktıkça biz de sayfamızda paylaşmaya devam ederiz.
Görüşmek
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
üzere.
Hoşça kalın.
İnşallah sizlerle beraber canlı yayın da yapacağız.
Teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.
Çok sağ olun.